Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah bugün İhlas Risalesi'nin sesli notlarına kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bugünkü dokuzuncu bölümümüzde bu ihlasın dokuz hassasını bitirmeye gayret edeceğiz inşallah. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinad, en kısa bir tariki hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıd, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet ihlastır. Önceki bölümlerimizde sekizinci hasiyete kadar olanları birlikte mütalaa etmiştik. Bu bölümümüzde de sekizinci hassa olan en yüksek bir haslet ve dokuzuncu özellik olan en safi bir ubudiyet ne demektir? Bunu nasıl anlayabiliriz? Beraber inşallah mütalaa edelim. Ya bir manada insanın aklına da şu gelebilir. Ya kelime kelime gidiyoruz, yavaş yavaş gidiyoruz. Bu nereye gider? Yani kelime kelimede bir yere varabilir miyiz bilmiyoruz ama bu noktada şu mana cihetini de düşünmekte fayda var. Özellikle hani fazla durmaya çalıştık. Değişik bakış açılarını toplamaya, alemimizde canlı tutmaya, belki en az on beş günde bir okumaya teşvik için bize bir kamçı niyetine geçer inşallah. Sık sık okumamız gerektiğini bize hatırlatır. Burada ne kadar derin manalar varmış, onların belki ne farkına varmaya başladık. Belki buradaki konuştuğumuz manalarla beraber yeni yeni manalar alemimize, aklımıza gelebilir. Belki o gün içerisinde, o hafta içerisinde bir hadise geldi başımıza. Bunun ihlasla bir münasebeti var. Bir ders almamız gerekiyor. Orada yeni pencereler açılabilir. Buradaki manaların üzerine yeni şeyler tesis edebiliriz ve inşallah bunlara vesile olabilir niyetiyle biraz uzunca durduk. Biraz detaylı incelemeye çalıştık. Cenab-ı Hak istifademizi artırsın inşallah. Gelelim sekizinci hasiyet olan, sekizinci hususiyet olan En yüksek bir hasletmiş ihlas. Bu ifadeyi tanımı duyunca alemimize ne geliyor? Ya mesela insanda çok değişik hasletler olabilir. Bunları vesile eder iman ve Kur'an hizmetini yaparken. Yani bunları düşünürsek diyelim ki bir kardeşimizi hayal edelim. Çok adaletli bir insandır. Çok ahlaklı bir insandır. Çok çalışkandır. Herkes ona gıpta eder. Çok iyi beşeri münasebetleri vardır. Herkesle çok iyi geçinir. Çocuklarla çocuk olur. Onların dünyasına girer, oyun oynar. Büyüklerle gayet edepli, nasıl davranması gerektiğini, nasıl oturması gerektiğini bilen güzel bir tavır sergiler. Yani çok cömerttir, çok zekidir, çok cana yakındır, çok yardımseverdir, çok alim bir zattır. Böyle müdebbiriyeti yüksektir, muallimdir, çok iyi bir insandır. Yani sayın sayabildiğiniz kadar güzel hasletleri. Yani bütün bu hasletlerin en yükseği neymiş? İhlasmış. Bunların tesir etmesini istiyorsak, iman ve Kur'an hizmeti yaparken bu hasiyetlerimizi istihdam etmek istiyorsak, yine en yüksek iş yapacak olan ihlasmış. Eğer ihlas olsa, bunların bu hasletlerin hiçbirisi olmasa yeter. Ama bunların hepsi olsa, ihlas olmasa o zaman hiçbirinin bir kıymeti yok. Yapılan işin de bir değeri kalmıyor. Yani misal şöyle düşünelim. Üstadımız zamanından da bazı misalleri e, düşünürsek Barla Lahikası'nda bahsedilen Adil Cevazi Bekir abiyi düşünelim. Yani okuma yazması yok, çerçicilik yapıyor, köy köy gezip bir şeyler satmaya çalışıyor. Ama yine de öyle bir hal sergiliyor ki Risale-i Nur dairesine girmesine bir sürü insanın vesile oluyor. Yani kitapları tutuyormuş kendi yanında. Ya şurayı biraz bana okuyabilir misin? Benim okuma yazmam yok. Çok güzel bir kitapmış bu diye. Yani Cenab-ı Hak onun ihlasına binaen o kadar güzel hizmetler, neticeler oradan çıkarmış ki demek ki yani burada ihlasın ehemmiyeti, ihlasın en yüksek bir haslet olduğu gözüküyor. Yine bir başka misalde de Üstadımız Kore'ye savaş çıkacağı zamanda o bin dokuz yüz ellilerde şu manada bir ifade kullanıyor. Diyor ki küfrü mutlaka karşı benim bedelime bir talebemin oralara gitmesi lazım demiş. Ya o zaman Kore Savaşı döneminde de tabi Bayram abinin askerlik şeyi de yaklaşıyor.
Yani üstadımız Bayram abinin gitmesini istiyor. Ne için gitmesini istiyor? Küfrü mutlaka karşı üstadın bedeline oraya bir talebesini gönderiyor. O da Bayram Yüksel abi. Tabi yanında bulunanlar üstadımıza önce böyle bir itiraz ediyorlar. Diyor ki üstadım oraya senin bedeline giden bir kişi, bir dil bilen birisi olsa, tahsili olan birisi olsa daha iyi olmaz mı diyor. Çünkü Bayram abinin ilkokuldan mezun olmuş. Yani dili falan da yok. Üstadın yanında hizmet ediyor. Yani o cihetten biraz o çevresindekiler daha tahsilli birisini tavsiye etmişler. Üstadımız ne demiş? Tahsil hizmet etmez, ihlas hizmet eder. Bir de Bayram abiye bir külliyat veriyor. Diyor ki bunu da Japon başkumandanına götür diyor. Ne kadar büyük bir vazife. Yani küfür mutlaka karşı üstadın bedeline gidiyor. Orada Kore Savaşı'nda kahramanca güzel bir hizmet sergiliyor. Daha sonra dönüşte Japonya'ya uğruyor. O başkumandanı bulmaya çalışıyor. Başkumandan da vefat etmiş. Orada bulunan Tatar Camisi'nin Risale-i Nur külliyatını teslim edip üstadın isteğini yerine getirdikten sonra inşallah geri Türkiye'ye dönüyor. Ya burada da Bayram abinin o ihlası, üstadın böyle bir misal göstermesi gerçekten manidar. İhlasın yine en yüksek bir haslet olduğunu gösteriyor. Peki en yüksek haslet ihlasla alakalı Asa-yı Musa'dan şu yere de bakabiliriz. Ciddi sadakate ve samimi ihlasa muvaffak olarak kemalatı ve hasletleri o nispette derecesine göre yükselmeye başlar, insaniyeti teali eder diyor. Yani o hasletlerin, o kemalatın yükselmesi de yine samimi ihlasla, ciddi sadakatle. Yine Tarihçe-i Hayatta sayfa üç yüz birde Isparta kahramanlarının gösterdiği harikalar ve cihan pesendana hidemat-ı nuriyenin esası harika sadakatleri ve fevkalade metanetleridir. Bu metanetin birinci sebebi kuvveti imaniye ve ihlas hasletidir. İkinci sebebi cesareti fıtriyetir diyor üstadımız. Burada da yine ihlas hasletine vurgu yaptı. Dokuzuncu hasiyetimiz neydi? Dokuzuncu hasiyet ihlas en safi bir ubudiyetmiş. Yani en saf bir ibadet. Ne anlıyoruz buradan? En safi bir ubudiyet deyince üstadımız daha çok burada sanki ihlasın ubudiyet cihetine nazarımızı çeviriyor. Namaz da bir ubudiyet değil mi? Oruç da bir ubudiyet. Ama sanki namazın içinde Onu ibadet yapan, onu hakiki ibadet yapan ihlas ubudiyeti var. Yani orucun içinde de onun hakiki ibadet haline gelmesini sağlayan bir maya ihlas ubudiyeti. Yani şöyle düşünelim, diyelim yoğurt yapmak istiyoruz. üç dört litre sütümüz var. üç dört kaşıkta yoğurdu mayaladığımız zaman belli bir süre sonra o üç litrelik süt o üç dört kaşıklık mayayla yoğurda Allah'ın izniyle dönüşüyor. Peki buradaki temsildeki yoğurdu ibadet olarak düşünürsek, o mayalık üç dört kaşık yoğurdumuz vardı ya, o da vesile oluyor değil mi yoğurdun dönüşmesine, yoğurda dönüşmesine? Peki o mayalık üç dört kaşık yoğurt vardı ya, o da zatında bir yoğurttur. O sütü yoğurda çevrilmesinde vesiledir. Ama aynı vakitte de zatında o da bir yoğurttur. Namazın ibadet olması için mayalayan, onu ibadete çeviren vesile-i makasıt olan ihlas olduğu gibi aynı zamanda zatında başlı başına ibadet olan da o ihlastır. O ihlastır ki sırf rıza ilahi için hareket etmek, adımlarımızı ona göre atmak, başka bir şey karıştırmadan safi, yani tanımda da görüldüğü gibi hiçbir şey karışmaması lazım. Kulluğun farkında olmak, karşımızdaki zatın Allah'ın Rabbimiz olduğunu, onun emri dairesi içerisinde de yaşamamızın da bir ibadet olduğunun bir ilanı gibi bu ihlas. Çok safi bir ubudiyet. Yani safilik deyince bazen ibadetlerin içerisine bir şeyler karışabiliyor. Yani mesela namaz kılmaya giden bir zatı düşünürsek belki bir riyakarlık, farklı hissiyatlar olabilir. Ya böyle bir durumla insan oruçta, namazda karşılaşabilir. Ama tanımı itibarıyla safi ibadet ihlas, başka bir şey kabul etmeyen ihlas ifadesi kendisi en safi bir şey olduğu için yani başka karıştırabilecek bir şey yok o ibadete. Hasiyeti onu gerektiriyor. Şimdi ibadet cihetini de düşününce insan bazen daha çok ibadet etmek istiyor. Maneviyatla iştigali nispetinde değil mi? Çok namaz kılmak, çok belki zikretmek, çok Kur'an okumak, cevşen okumak, yani oruç tutmak istiyor. Peki bu ubudiyet iştiyakı hasıl olunca Üstadımız bizim e, nazarımızı burada neye çeviriyor?
Demek ki tam bu kısımda şöyle can alıcı bir nokta var. Hangi nokta? İşte en safi olan, senin bütün arzu ve iştiyakınla üzerinde durman gereken, bu enerjini sarf edeceğin yer şu ihlasın daim ayakta tutulmasıymış. Ve ve kumu lillahi kanitin diyor ya Cenab-ı Hak, o baştaki ayetin de tefsiri var İhlas Risalesinde. Çünkü en safi ubudiyet bu. İnsan azıcık zerre bir amel yapsa ihlasla batmanlar büyüklüğünde Cenab-ı Hak kabul edebiliyor değil mi? Zerre bir yıldız kıymetinde olabiliyor. Yani diğerlerinden demek ki gayret olarak, vakit olarak en fazla ehemmiyet verilecek şey neymiş? İhlas. En safi ubudiyet. Şimdi ibadette de üstadımız iki kısım olduğundan bahsediyor. Bir kısmı müsbet, bildiğimiz namaz, oruç. Diğeri menfi. Yani müsbet kısmını malum onları söyledik. Menfi kısmında da hastalıklarla ve musibetlerle musibetse de zaafını ve aczini hissediyor. Cenab-ı Hakk'ın ilticakerane ona teveccüh edip, onu düşünüp, ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapıyor. Bu ubudiyete riya giremez. İşte bu ihlaslıdır, halistir. Lemalarda geçiyor sayfa onda. Musibet zamanlarında o yapılan ibadetler nasıl oluyor? Mesela bir adam namaza giderken riya gibi haller karışabiliyor, biraz önce bahsettiğimiz gibi. Ama gece vakti bir hastalıktan dolayı inleyerek zikreden bir kulun halini düşünürsek, ya onu da gösteriş yapacak bir hal, bir çevrede birisi yok. Zaten ağrıdan, yani adam hasta belki ölüyor. Daha neyini riya yapabilir ki? O hastalık anında, musibet halinde, ızdırar halinde yapılan ibadet çok halis oluyor. İhlasın da ta özü orada gözüküyor adeta. İhlasın kuvvetinin sebeplerinden birisi de bu ıstırar hali, hani rabıtayı mevt manası falan da var. Mesela Yunus Aleyhisselam'ın halini düşünelim. Balığın karnında ya o ızdırar hali nasıl böyle ihlasla bir dua ediyor. Şimdi ölüme hazırlanma, rabıtayı mevt hali diyor ya üstadımız, hani o ihlası kazanmanın yöntemlerinde. Mesela üstadın İşaretül İcazı yazarkenki halini düşünelim. Yani Birinci Dünya Savaşı at üstünde, kurşunlar gelip geçiyor belki sağdan soldan. Her an şehit olabilecek, ölüme hazır bir durumda. Rabbinen buluşma anına yakın bir halde Oradaki yani hal, ihlası kazanmanın şartlarından o rabıtayı mevt bizim hayalen takip ettiğimiz bir hal gibi değil. Yani hani biz kabre kondum gibi böyle hayal edip onu yakalamadan daha da öte, sanki bu kurşunlar sağdan soldan geçerken tam olarak yani Cenab-ı Hakk'ın buluşma anı, onunla tam onun huzurunda olduğunu hissedebilme hali. O yüzden zaten üstadımız İşaretül İcaz yazıldıktan sonra onun tabirine dokunamadım. Çünkü o hal, o ihlas ile yazıldı. Fakat orada haşiyede ne diyor? Yani yeni Said'de Risale-i Nur'la eski Said'in o ihlas seviyesini elde edebildi. Yani yeni Said nasıl o ihlas mertebesine yaklaşıyor? İhlas Risalesinde o ikinci sebepte var ya, imanı tahkikinin kuvvetiyle ve marifeti sani netice veren masnuattaki tefekkürü imaniden gelen lemat ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp diye devam ediyor. Yani bu da yüksek bir ihlas haleti. Risale-i Nur'da bu yüksek haletin dersini verdiği için bu safi ubudiyetin yolunu açmış oluyor. Yani aslında Risale-i Nur'daki ibadetin kıymeti, ulviyeti, yolu, tariki bu ihlastan geçiyor. Yani tarikatlardaki gibi amel cihetine sayıca çok ibadet etmeye değil, değil de böyle usul ve esas olarak Risale-i Nur hizmetinde işte çok evrat ezkar değil ama daha çok ihlasa, yani zerre gibi yap ama çok halis olmaya çalışsın. Yani zerre kadar bir amel yap ama ihlaslı olsun. Bunlara dikkat et manasında Risale-i Nur'da ders veriliyor. Tabi Cenab-ı Hak buradan istifademizi nasip eylesin. Bu dokuzuncu bölümde elhamdülillah dokuz hasleti, dokuz hususiyeti bitirebildik. Bundan sonra devam ederiz inşallah.